Ne var Remzi?
Abi Kirve gelmiş.
Büyük geçmiş olsun gözüm.
Başka bir şey yoksa ben sizi geçireyim.
Hayırdır Kirve? Sen İstanbul'a gelmiyordun ne zamandır?
Biz İstanbul'u boş bırakalı, İstanbul'dakiler dostları, düşmanları şaşırmışlar. Sayın Savcı Bey, uğrayıp bir bakalım dedik.
Doğru söylüyor. Ben dostumu, düşmanımı şaşırmıştım. Kirve geldi, gözümü açtı. Artık düşmanım kim çok iyi biliyorum. Ona ne yapacağımı da çok iyi biliyorum.
İnşallah senin de gözünü açacağım Tatar. İskender gibi sen de doğru yolu bulacaksın.
İstanbul senin gözünü kamaştırmış. Biraz böyle gez dolaş, alış. Katarağını alınca benden başkasını görmeyeceksin zaten.
Kirve, beni neden bu kadar beklettin? Amacın bana saygısızlık yapmak mı? Yoksa beni gerip istediğini yaptırmak mı?
Gevaşlı sana darılmış gözüm. Tatar'la evlatlığına karşı onu yalnız bıraktın diye küsmüş. Haklı da. Onu yumuşatmak biraz zaman aldı.
Gevaşlı, benim sözümü dinlemedin. Dinleseydin bunlar başına gelmezdi. Tatar'ı öldürmeye kalktın, beceremedin. Masadan atmaya kalktın, masa devrildi, sen altında kaldın.
Ben yoksam masada yok. Masadakiler de yok. Tatar'ı masadan attığımızda kimsenin gıkı çıkmadı. Ama Tatar bana düşman olduğunda hepiniz fareler gibi kaçacak delik aradınız.
Eski dostları böyle görmek beni çok üzüyor. İkinizin arasındaki itilafı çözmek bana düşer. Gevaşlı bedelini ödedi gözüm.
Madem beraber attınız Tatar'ı, sıra senin bedel ödemende. Sen ne bedel ödeyeceksin?
Ömer Korkmaz'ı almana yardım ettim. Daha ne bedeli istiyorsun Kirve?
Ben herkesten en kıymetli şeyini isterim gözüm. Bir adam yürekliyse yüreğini sökerim. Bileğine sağlamsa bileğini isterim. Senin en kıymetli şeyin ne? Bildiklerin.
Kirve, bana keseceğin ceza sana misliyle geri dönecektir. Bunu en iyi sen bilirsin.
Ceza demedik gözüm. Bedel dedik.
Biz bu noktaya bedel ödemeden gelmedik. Gerektiğinde bedel ödemesini de biliriz, ödetmesini de.
Ben de onu diyorum. Bir bedel var. Ödenmesi gereken. Ya sen birine ödeteceksin ya da kendin ödeyeceksin.
Ne istiyorsun Kirve? Açık konuş.
Kıvama geldi gözüm. Fincana dök, Turan'a ikram edelim. Konuşacaklarımız var.